BMC tarafından partiler halinde üretilen 100 adet yerli motorlu taktik tekerlekli zırhlı aracın teslimatı bizim için büyük bir gurur ve onur.
Bu başarı sadece bir hedefin tamamlanması değil, aynı zamanda yeni ufukların kapısını aralayan bir dönüm noktasıdır.
Her geçen gün gelişen yerli ve milli savunma sanayimizin sağladığı imkan ve kabiliyetlerle teçhiz edilen kara kuvvetlerimiz son bir asrın en yoğun ve en etkili faaliyetlerini gerçekleştirerek her türlü görevi başarıyla icra etmektedir.
%80'lik bir yerlilik oranını yakaladığımız savunma sanayi ekosisteminde işte kara araçlarında, zırhlı kara araçlarında %95 yerlilik oranını yakaladığımız yerli motorla teslim edeceğimiz bu anlamlı günde inşallah üzerine kararlılıkla durduğumuz tüm platformlarımız için yerli motorlarımızı geliştirmeye ve platformlarımızla birlikte teslim etmeye devam edeceğiz. Bugün ilk 100 aracı Kara Kuvvetlerimize ve Jandarma Genel Komutanlığımıza teslim ediyoruz.